Sizlerle beraber rüyada cibinlik görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında cibinlik görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada cibinlik görmek, rüya tabirlerinde genellikle birbirine zıt iki temel anlama gelen, ilginç bir rüya sembolüdür. Bu rüya, hem evliliğe hem de keder ve tasaya delalet edebilir. Yorum, rüyanın detaylarına ve rüya sahibinin mevcut yaşam koşullarına göre değişiklik gösterir. Olumlu bir yorumla, rüyada cibinlik görmek, evlenmeye işaret eder. Cibinlik, korunaklı, özel ve mahrem bir alanı simgelediği için, bu rüya kişinin pek yakında mutlu ve huzurlu bir yuva kuracağına, hayırlı bir evlilik yapacağına yorulur. Bazen de olumsuz bir anlamda, cibinlik görmek üzüntü ve kedere işaret eder. Bu yoruma göre ise cibinlik, kişinin kendini endişeleri ve sıkıntıları ile bir kafese kapatması, kendini toplumdan soyutlaması ve bu yüzden kederlenmesi anlamına gelebilir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.